Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle beraber arkadaşlar işlem önceliği konusunu işleyeceğiz değerli arkadaşlar. Nasıl işleyeceğiz? Tabii ki bindire bindire değil, sindire sindire arkadaşlar. Matematikte artık arkadaşlar matematikte sorunu olan kalmayacak. Herkes matematikten anlayabilecek değerli arkadaşlar. Bu dersimizin anlatımında kaynak olarak Çanta Yayınları'nın Etkinlikli Kazanım Soru Bankası'nı kullandık arkadaşlar. Bu soru bankasının hangi sayfasını çözdüğümüz bilgisine ise açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bir konunun en temelden alıp en zirveye kadar adım adım mükemmel örneklerle tasarlanmış olan bu soru bankasını sizlere tavsiye ediyoruz ve bunun gerçekten doğru bir kaynak olduğunun da arkadaşlar bilgisini sizlere vermek isteriz. Dersimize geçmeden önce sizlerden her zamanki gibi ricamız YouTube kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar bu kanalın hak ettiği yerlere ulaşabilmesi için sosyal medya hesaplarından bu kanalın linkini paylaşmayı ve bizlere destek olmayı unutmuyoruz. Ve onun dışında arkadaşlar açıklama kısmında görmüş olduğunuz sosyal medya hesaplarından bizleri takip ederek arkadaşlar kitap çekilişlerinden ve Türkiye geneli online deneme sınavlarından da arkadaşlar haberdar olmanızı rica ediyoruz değerli arkadaşlar. Bu fırsatları, bu ücretsiz arkadaşlar uygulamaları kaçırmayın diyoruz. Şimdi sözü çok fazla uzatmadan işlem önceliği konusuna başlayalım değerli arkadaşlar. İşlem önceliği dediğimizde ne anlıyoruz arkadaşlar? Bir işlemde birden çok işlem var. Yani çıkarma var, toplama var, bölme var, çarpma var, üslü ifade var, işte küçük parantez var, büyük parantez var. Hocam ben bunun neresinden başlayacağım dediğinizde işte o kural burada değerli arkadaşlar. Bakın eğer arkadaşlar bir işlemde az önce size saymış olduğum hepsi varsa yapman gereken şey adım adım yapacaksınız değerli arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Önce diyeceksiniz ki üslü ifadeler varsa eğer burada ben o üslü ifadelerin değerlerini bulacağım. Bu bir. Onları yaptık mı arkadaşlar? Eğer burada parantez varsa arkadaşlar, parantez varsa ben parantezin içerisine odaklanacağım. Ancak arkadaşlar parantez dediğimizde arkadaşlar hem büyük parantez hem de şu şekilde küçük parantez aklımıza gelebilir. Dolayısıyla büyük parantezin içerisinde küçük parantezler varsa arkadaşlar öncelikle büyük parantezin içerisindeki şu küçük parantezleri yapacağım. Ondan sonra arkadaşlar büyük paranteze odaklanacağız değerli arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar çarpma ya da bölmeye odaklanacağız arkadaşlar. Peki her ikisi de varsa ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle arkadaşlar soldakini yapacağız. Bakın Her ikisi de varsa eğer, her ikisi de varsa hem çarpma hem bölme varsa en sol tarafta bakın şöyle kalemi çizdiğimde en solda ilk gelen ne? Bölme işlemi. İşte o zaman bölme işlemi yapacağız. Eğer çarpma işlemi önüme gelseydi arkadaşlar öncelikle çarpma işlemini yapacaktım değerli arkadaşlar. Peki toplama ya da çıkarma varsa her ikisinde arkadaşlar ne yapıyoruz? Yine burada söylediğimiz kuralın aynısı geçerli oluyor arkadaşlar. Öncelikle soldakini yapıyoruz. Peki bunlar önce soldakini yapmak arkadaşlar bu kadar önemli mi? Yani biz buradaki kuralı dikkate almasak farklı bir sonuç mu elde ederiz diyorsanız evet, farklı bir sonuç elde ederiz arkadaşlar. Öncelikle bu kural gereği bunu yaparsak ne olur arkadaşlar? Önce soldakini yapacağız değil mi? 24'ü 4'e böldüğümüzde arkadaşlar 6 olur. Şimdi 6 ile 3'ü çarpacağız. Bakın 6 ile 3'ü çarptığımızda 18 çıktı arkadaşlar değil mi? Ama ben kuralı dikkate almasam, bu kuralı bilmesem, öncelikle soldakini değil de şuradan başlasam mesela 4 çarpı 3'ü bulsam arkadaşlar 12 olur. Şimdi 24'ü 12'ye böleceğim. Bakın 24'ü 12'ye böleceğim. 24'ü 12'ye bölersem 2 olur. Bakın gördünüz mü? Yanlış cevap çıktı, yani farklı cevap çıktı. Ama bizim doğru cevabımız nerededir arkadaşlar? Buradadır. Çünkü biz kuralı burada uyguladık arkadaşlar. Önce soldakini yapmaya çalıştık. Toplama işleminde de yine aynı şekilde arkadaşlar soldakini yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki bu bütün konu aslında buraya ait. Bütün konu aslında bu özeti burada arkadaşlar. Bu işin arkadaşlar püf noktası bolca soru çözmek ve kendimizi pratik kazandırmak arkadaşlar. Şimdi burada ne var? Çıkarma var, toplama var, bölme var ve parantez var. Bize ne diyor? Üslü ifadeler önce yap diyor. Üslü ifadeler yok. Parantez var mı? Var. O zaman şu parantezi ben 2 dakikada yapayım. 18'i 2'ye böldüğümde arkadaşlar 9 oldu. Geri kalan aynısını hepsini tekrar yazıyorum arkadaşlar. 6 eksi 4 artı. Tamam. Şimdi çıkarma var, toplama var. Hem çıkarma hem toplama varsa ne yapacağız arkadaşlar? Önce soldakini yapacağız. 6'dan 4'ü çıkardım 2. 2 artı 9 arkadaşlar 11 etti. İşlemin sonucu işte bu kadar basit. Şimdi burada ne var arkadaşlar? 5 eksi 3 küçük parantez. Ondan sonra arkadaşlar büyük parantezin içerisinde de artı 7 var. Şimdi bir de bölme işlemi var. Üslü ifade yok. Parantez var. O zaman önce parantez odaklanıyorum. İşte şuradaki küçük not var ya. Önce küçük parantez odaklan. Yani 5'ten 3'ü çıkarırsam arkadaşlar ne olur? 2 olur. Artı 7. Arkadaşlar 5'ten 3'ü çıkardığımda 2 oldu ya, artık küçük parantezden kurtuldum. Ama büyük parantezden hala kurtulamadım. Onun içerisindeyim hala. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bakın şuradaki büyük parantezin içerisini yapacağız. 2'den 2 ile 7'yi topladığımda 9 olur. 9 bölü 3 de arkadaşlar ne yapar? 3 yapar diyoruz. Devam edelim şimdi. Burada arkadaşlar çarpma işlemi var, çıkarma işlemi var, çarpma işlemi var. Arkadaşlar öncelikle çarpma işlemlerini yapıyorum. Bakın öncelikle çarpma işlemlerini yapıyorum. Çünkü çarpma daha önce geliyor çıkarmadan değil mi? 5 ile 6'yı çarptım 30. 15 ile 2'yi çarptım arkadaşlar 30. 30'dan 30 çıkardığımda ne olur arkadaşlar? Tabii ki 0 olmuş olur değerli arkadaşlar. Dediğim gibi bolca ne kadar soru çözersek o kadar konuya hakim oluruz. Hatta ben soruları çözmeye devam ederken yine notlarımı buraya yazmaya devam ettim arkadaşlar. Burada kenarda kalsın. Sen de arada bir buraya bak.
Bak işlem önceliğinde tekrar etmek gerekirse önce üslü ifade, ondan sonra parantez, ondan sonra çarpma ya da bölme, ondan sonra toplama ya da çıkarma diyoruz, tamam mı? Şimdi burada çarpma var, parantez var, çıkarma var, bölme var. Öncelikle ne yapıyoruz arkadaşlar? Üslü ifade var mı? Yok. Bir sonrakine geç, parantez. O zaman şu paranteze odaklanacağız arkadaşlar. Peki parantezin içerisinde hem bölme hem çıkarma varsa ne olacak arkadaşlar? Hangisi önce geliyor? Tabii ki bölme önce geliyor. Ondan sonra çıkarma, değil mi? O zaman bölmeyi önce yapacağım arkadaşlar. 6'yı 3'e böldüğümde 2. 12 eksi 2. Hala parantezden kurtulamadım. Tamamdır. 12'den 2'yi çıkardığımda arkadaşlar 10 olur. 4 çarpı 10 oldu. 4 çarpı 10 da arkadaşlar ne yapar? 40 yapmış olur. Arkadaşlar buraya baktığımızda şimdi ne olacak burası? Parantez, çarpma, çıkarma, çarpma. Önce paranteze odaklanacağım. 4 ile 2'yi çarptım arkadaşlar 8. Artık tek sayıyı indirdikten sonra parantezden kurtuldum. 8 eksi 3 çarpı 2. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Çıkarma, çarpma. Tabii ki öncelikle çarpma olacak. 3 ile 2'yi çarptım 6. 8 eksi 6 arkadaşlar ne oldu? 2 olmuş oldu. Burada ne oldu arkadaşlar? Üslü ifadeler var. Toplama var, çarpma var. Çarpma bazen şu şekilde x işaretiyle gösterebiliyor. Bazen de bu şekilde noktayla gösterilebiliyor arkadaşlar. Onu dikkat edelim. Üslü ifadeler önce yapacağız. 4'ün ikinci kuvveti nedir arkadaşlar? 16'dır. 16 artı 2 çarpı 9 oldu. Şimdi toplama ve çarpma var. Öncelikle arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki çarpma işlemini yapıyoruz. 9 ile 2'yi çarptığımda 18 olur. 16, 18, 16 artı 18 nedir arkadaşlar? 24, 34 olmuş olur. Burada ne var arkadaşlar? Toplama var, parantez var, çıkarma var, çarpma var. Öncelikle ne yapıyoruz? Üslü ifade yoksa bir sonrakine geçiyoruz. Parantez. Paranteze odaklanalım arkadaşlar. Parantezin içerisinde hem çıkarma hem çarpma varsa ne olacak? Öncelikle çarpmayı yapacağım. 2 ile 3'ü çarptım 6, 8 eksi 6. Hala parantezden kurtulamadım. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle şu parantezden kurtulalım. 8'den 6'yı çıkardığımda 2, 5 artı 2 de ne olur arkadaşlar? Tabii ki 7 olmuş olur değerli arkadaşlar. Buraya gelelim şimdi. Bakın üslü ifade var, toplama var, parantez var, çıkarma var, çarpma var. Ne varsa var arkadaşlar. Üslü ifadeleri önce yapacağız. 2'nin 3. kuvveti nedir? 8'dir. 8 artı 15 eksi 2 çarpı 2. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Parantezin içerisine odaklanacağız. Peki parantezin içerisinde çıkarma ve çarpma varsa ne olacak? Öncelikle çıkarma mı geliyor, çarpma mı geliyor? Tabii ki çarpma geliyor. O zaman önce çarpmaya odaklanacağız arkadaşlar. 2 ile 2'yi çarptım 4. 15'ten 4'ü çıkardım arkadaşlar. 8 artı parantezin içerisinde 15 eksi 4. Öncelikle şimdi şu parantezden kurtulalım. 15'ten 4'ü çıkardım arkadaşlar. Ne oldu? 11 oldu. 8 artı 11'de ne yapar? 19 yapar arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Üslü ifade var, bölme var, üslü ifade var, çıkarma var ve bölme var. Öncelikle ne yapıyoruz? Üslü ifadelerin karşılığını buluyoruz. 4'ün ikinci kuvveti nedir? 16. 2'nin birinci kuvveti nedir? 2. 27 bölü 9 arkadaşlar.
Şimdi devam edelim. Burada ne var arkadaşlar? Bölme var, çıkarma var ve bölme var. Öncelikle biz bölmeleri yapalım. 16'yı 2'ye böldüğümde 8, 27'yi 9'a böldüğümde 3 olur. Burada bir de eksi var. 8'den 3'ü çıkardığımda ne olur arkadaşlar? 5 olmuş olur. Evet, yine soru çözümüne devam ediyoruz ve burada da notumuzu tutmaya devam ediyoruz arkadaşlar ki arada bir sen buraya bakabilesin. Buradan kopya çekebilesin. Kopya çekmek serbest. Evet arkadaşlar, soru çözüyoruz şimdi bakalım. Çıkarma var, çarpma var, toplama var. Şimdi ne yapacağız? Üslü ifade yok, parantez de yok. O zaman çarpmaya da bölmeye odaklanacağım. İşte çarpma şurada arkadaşlar. 3 çarpı 4 12. 15 eksi 12 artı 5 olmuş oldu arkadaşlar. Peki o zaman çıkarma ve toplamada önce neye odaklanıyorum? Tabii ki çıkarmaya odaklanıyorum. Çünkü neden? Neden arkadaşlar? En soldakini yaparım. Çıkarma ve toplama varsa arkadaşlar en solda önce gelene odaklanırım. 15'ten 12'yi çıkardım 3. 3 artı 5'ten 8 olmuş oldu arkadaşlar. Gelelim şimdi şuraya. Parantez var, çıkarma var, çarpma var, toplama var. Öncelikle paranteze odaklanıyorum. Paranteze odaklandım. 6'dan 4'ü çıkardım 2. 2 çarpı 5 artı 7. Şimdi ondan sonra ne yapacağım arkadaşlar? Çarpmayı yapacağım. 2 ile 5 çarptım 10. 10 artı 7 nedir arkadaşlar? 17'dir. Gelelim şimdi buraya. Gelelim şimdi buraya. Öncelikle paranteze odaklanıyorum. Üslü ifade yok çünkü. 5'ten 1'i çıkardım 4. Geri kalan hepsini aynı şekilde yazıyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi burada toplama var, çarpma var. Öncelikle çarpmaya odaklanıyorum. 3 ile 4'ü çarptım 12. 20 artı 12 nedir arkadaşlar? 32'dir. Parantez var, bölme var, çarpma var, toplama var. Öncelikle paranteze odaklanıyoruz. 64'ü 8'e böldüğüm zaman 8 oluyor. 8 çarpı 3 artı 6. Ondan sonra arkadaşlar çarpma var, toplama var. Öncelikle çarpmaya odaklanıyoruz. 8 ile 3'ü çarptığımızda ne olur arkadaşlar? 24 olur. 24 artı 6 30'dur değerli arkadaşlar. Şimdi burada bölme var, çarpma var. Hangisini önce yapacağım arkadaşlar? Şöyle kalemi çizdiğimde en başta ne geliyor önüme? Bölme geliyor. En soldaki ne odaklanıyorum? 24'ü 3'e böldüğümde arkadaşlar ne olur? 8 olur. 8 çarpı 4 nedir arkadaşlar? 32'dir. Şimdi bölme var, çarpma var. O zaman nereye odaklanacağım arkadaşlar? Bölmeye odaklanacağım. Çünkü önce bölme geliyor. 36'yı 2'ye böldüğümde 18 olur. 18 çarpı 9 nedir arkadaşlar? Hemen şimdi şurada çarpalım. 8 kere 9 72'nin ikisi elde var 7. 9 kere 1 9, 7 daha arkadaşlar 16 eder. Demek ki 162 etmiş olur arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Bölme, üslü ifade ve çarpma. Öncelikle üslü ifadenin karşılığını yazıyoruz. Görüyorsunuz üzere. 2'nin 3. kuvveti 8. 24 bölü 8 çarpı 6. Şimdi burada bölme var, çarpma var. Öncelikle hangisi geliyor? Tabii ki bölme geliyor. Çünkü en soldaki bölme arkadaşlar. En soldakine odaklanıyoruz. Tamam mı? 24'ü 8'e böldüğümde 3. 3 çarpı 6 nedir arkadaşlar? 18 olmuş olur. Burada ne var arkadaşlar? Parantez var, çıkarma var, toplama var, bölme var. Öncelikle paranteze odaklanıyorum.
20'den 10'u çıkardığımda 10 olur. 10 artı 10 bölü 5. Peki burada ne yapacağız arkadaşlar? Toplama ve bölmede önce bölmenin önceliği var. 10'u 5'e böldüğümde 2 olur. 10 artı 2'den de ne olur arkadaşlar? 12 olmuş olur. Burada çarpma, parantez, toplama, bölme. Öncelikle parantez. Parantezin içerisinde toplama ve bölme varsa öncelikle bölme. 8'i 4'e böldüğümde 2 olur. Arkadaşlar hala parantezden kurtulamadım. Parantezden kurtulmak istiyorum. 12 ile 2'yi topladığım zaman 14. Yani tek sayıya düşürdüğüm zaman arkadaşlar parantezden kurtulabilirim. 5 çarpı 14 de nedir arkadaşlar? 70 etmiş olur. Şimdi devam edelim. Aşağıda verilen işlemle sonuçlarını yine bulacağız arkadaşlar. Artık notları şu kenara koymayı bıraktım. Şimdi arkadaşlar ne diyoruz? Üslü ifadeler parantez, çarpmaya da bölme, toplamaya da çıkarma diyoruz değil mi? Çarpma, bölme, parantez. Öncelikle paranteze odaklanıyoruz. 4 ile 2'yi topladım 6. 3 çarpı 4 bölü 6. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şurada çarpmayı yapacağız. Çünkü en solda çarpma var. 3 ile 4'ü çarptım 12. 12 bölü 6 nedir arkadaşlar? 2'dir. Tamam. Şimdi burada parantez var, toplama var, çarpma var, bölme var. Öncelikle parantezlere odaklanıyorum arkadaşlar. 2 ile 3'ü topladım 5. 21 3'e böldüm 7. 5 çarpı 7 nedir? 35'tir. Burada ne var arkadaşlar? Üslü çarpma, üslü bölme. Üslü ifadenin karşılıklarını yazıyoruz öncelikle. 5'in ikinci kuvveti 25, 2'nin ikinci kuvveti 4 ve 20 var arkadaşlar. Çarpma ve bölme. 25 ile 4'ü mü çarpacağız ya da 4'ü 20'ye mi böleceğiz? Öncelikle 25'i 4 ile çarpacağız arkadaşlar. Çünkü neden? Çarpma daha önce geliyor. Burada bölme ve çarpma, tekrar ediyorum. Her ikisi de aynı şekilde varsa ne oluyor arkadaşlar? Öncelikle soldakini, en soldakini yapıyoruz. 25'e 4'ü çarptığımızda 100 olur. 100'ü de 20'ye böldüğümüzde arkadaşlar ne olur? 5 olmuş olur. Burada ne var arkadaşlar? Büyük parantez, küçük parantez, çıkarma, çarpma, çarpma. Öncelikle arkadaşlar parantezin içerisine odaklanacağım. Parantezin içerisinde bir de küçük parantez varsa ne olacak arkadaşlar? Oradaki küçük parantezi yapacağım sizlerle beraber. 4 ile 5'i çarparsam ne olur? 20 olur. 36'dan 20'yi çıkaracağım arkadaşlar. Hala parantezden kurtulamadım. 36'dan 20'yi çıkarırsam 16 olur. 16 çarpı 2 de nedir? 32'dir. Burada arkadaşlar üstü çarpma, çıkarma ve çıkarma ve parantez var. Parantezin içerisine odaklanıyoruz arkadaşlar. Parantezin içerisine odaklandım. Burada ne var şimdi? Üslü ifadeyi önce yapmam lazım. 3'ün ikinci kuvveti nedir? 9'dur. 2 çarpı 6 eksi 9. Eksi 2. Parantezin içerisinde arkadaşlar çarpma ve çıkarma kaldı. Öncelikle çarpmayı yapacağım. 2 ile 6'yı çarparsam 12. 12 eksi 9 eksi 2. 12'den 9'u çıkardığımda 3 olur. 3 eksi 2 arkadaşlar nedir? 1'dir. Çıkarma, bölme, parantez, çarpma. Öncelikle ne yapıyoruz? Paranteze odaklanıyoruz. 36'yı 3'e bölersem ne olur? 12 olur. 52 eksi 12 çarpı 4. Şimdi çıkarma ve çarpmada ne yapıyoruz öncelikle arkadaşlar? Çarpmayı yapıyoruz. 12 ile 4'ü çarptığımda 48 olur. 52'den 48'i çıkarırsam ne olur arkadaşlar? Tabii ki 4 olur. Burada çarpma, toplama, parantez, toplama ve bölme var. Şimdi öncelikle ne yapacağız arkadaşlar? Parantezin içerisine odaklanacağız. 3 ile 2'yi topladım 5. Geri kalan hepsini aynı şekilde yazıyorum değerli arkadaşlar. İşlem hatası yapmamak için çarpma, toplama ve bölme var. Arkadaşlar öncelikle ne yapıyoruz? Çarpmayı yapıyoruz. 32 ile 5'i çarparsam ne olur arkadaşlar? 160 olur. 160 artı 8 bölü 2. Şimdi ne yapacağız değerli arkadaşlar? Tabii ki şuradaki bölme işlemini yapacağız. 8'i 2'ye bölersem 4 olur. 160 artı 4'ten ne olur arkadaşlar? 164 olmuş olur. Burada ne var? Çıkarma, bölme ve toplama var. Öncelikle bölmeyi yapacağız. 2 ile 2'yi bölersem 1 olur. 2 eksi 1 artı 2. Şimdi arkadaşlar çıkarma ve toplama var. Öncelikle hangisi gelmiş? Çıkarma gelmiş. Öncelikle onu yapıyorum o zaman. 2'den 1'i çıkardığım zaman 1 olur. 1 ile 2'yi toplarsam da 3 olmuş olur değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim burada büyük parantez, küçük parantez, üslü ifadeler, bölme, çıkarma hepsi var. Çarpma da var. Öncelikle arkadaşlar parantezin içerisine odaklanıyorum. Parantezin içerisinde bir de küçük parantez varsa tabii ki öncelikle o küçük parantezleri yapmaya çalışacağım. Küçük parantezin içerisine bakıyorum ki önce üslü ifadeler var arkadaşlar. Şuraya yazalım hatta şunu. 6'nın ikinci kuvveti nedir? 36 bölü 3. 36'yı 3'e bölersem ne olur arkadaşlar? 12 olur. Eksi buraya yaptım yani. 12'ye bölersem ne olur arkadaşlar? 5 olur. Şimdi büyük parantezden hala kurtulamadım. 12'den 5 çıkarırsam 7 olur. 7 çarpı 2 nedir arkadaşlar? 14'tür diyoruz. Şimdi arkadaşlar biz bu dersi bitirmeden önce öncelikle bir zor soru yapalım arkadaşlar. O zor soruyla dersimizi noktalandıralım sizlerle beraber. Şimdi diyor ki bize arkadaşlar bakın. Berkay öğretmen doğal sayılar ile ilgili işlemler içeren bir soruyu tahtaya yazıyor diyor. Tamam, Berkay öğretmen tahtaya bu şekilde arkadaşlar ne yapmış? Üslü ifadelerle alakalı bir soru yazmış. Arkadaşlar Efe bu işlemi defterine yazarken parantezleri koymayı unutmuş ve işlemi bu haliyle yapmış. Yani Efe arkadaşlar bu işlemi nasıl yapmış biliyor musunuz? 128 eksi 4 çarpı parantezi koymamış, devam etmiş. 12 artı 24 bölü 8 olarak defterini bu şekilde yazmış arkadaşlar ve bu sonucu bu şekilde bulmuş. Buna göre diyor Efe'nin bulduğu sonuç ile gerçek sonuç arasındaki fark kaçtır? Yani gerçek sonuç dediğim öğretmenin gerçekten yazdığı. Nasıl yazmış öğretmen bunu? Şu şekilde yazmış değil mi? Böyle yazmış. Şimdi öğretmenin gerçek sonucu bu. Bu da Efe'nin yanlışlıkla parantezleri koymayı unuttuğu için yanlış bulacağı sonuç. İkisi arasındaki farkı istiyor bizden. Öncelikle gerçek sonucu bulalım arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyoruz? Paranteze odaklanıyoruz. Parantezin içerisinde toplama ve bölme olduğu zaman önce bölmeyi yapıyoruz arkadaşlar. 24'ü 8'e bölersen ne olur? 3 olur. 12 ile de arkadaşlar 3'ü toplarsan ne olur? 15 olur. Demek ki parantezin içerisinde 15 olduğunu ne yaptık? Bulduk. Şimdi 4 çarpı 15 bir de şurada 128 var arkadaşlar. 4 ile 15'i çarparsam ne olur? 60 olur. 128'den 60'ı çıkarırsam arkadaşlar ne olur?
68 olmuş olur. Gerçek sonuç bu. Peki Efe parantezleri koymayı unuttuğu için yanlış bir sonuç bulacak. Doğru mu? O yanlış sonuç neymiş bakalım. Ona odaklanalım şimdi. Çıkarma, çarpma, bölme, toplama var. Çarpmayı şurada bulalım arkadaşlar. 4 ile 12'yi çarptığımız zaman ne olur? 48 olur. 128 eksi 48 artı 24 bölü 8. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Şu bölmeyi yapacağım. Çünkü çıkarma, toplama ve bölmede önce bölme yapılır. 24 8'e böldüğüm zaman 3 olur. 128 eksi 48 artı 3 olur arkadaşlar. Şimdi çıkarma ve toplamada önce hangisi geliyor? Çıkarma geliyor arkadaşlar. En soldakini yapıyoruz. 128'den 48'i çıkardığımız zaman ne olur arkadaşlar? 80 mi olur? Aynen öyle. 80 ile de 3'ü toplarsak ne olur? 83 olur. Gerçek sonuçla Efe'nin bulduğu yanlış sonuç arasındaki fark nedir arkadaşlar? 83'ten büyük olandan küçük olanı çıkaracağım arkadaşlar. 13'ten burası 13 olsun, burası 7 kalsın. 13'ten 8 çıktı arkadaşlar. Ne oldu? 5 oldu. 7'den 6 çıktı, 1 oldu. Demek ki arkadaşlar gerçek sonuç ile Efe'nin bulduğu yanlış sonuç arasındaki fark 15 olmuş olur değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir değerli dersimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umut ederiz ki sizlere matematiği sevdiriyor ve matematikte sizleri her gün bir adım daha, hatta ve hatta 10 adım daha öne geçirebiliyoruz değerli arkadaşlar. Bütün temennimiz ve bütün isteğimiz bu şekildedir değerli arkadaşlar. Dersimizi bitirmeden önce sizlerden ricamız YouTube kanalımıza abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı ve aynı zamanda arkadaşlar bu kanalın linkini sosyal medya hesaplarından paylaşarak ya da sınıf arkadaşlarınıza, okul arkadaşlarınıza bu kanalı tavsiye ederek bizlere destek olmanızı ve bu kanalın hak ettiği yerlere ulaşabilmesi için destek olmanızı rica ediyoruz değerli arkadaşlar. Onun dışında açıklama kısmında görmüş olduğunuz sosyal medya hesaplarından bizleri takip ederek ne yapıyoruz? Türkiye geneli ücretsiz online deneme sınavları ve kitap çekilişlerinden de faydalanmayı unutmuyoruz değerli arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.